Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü türkümüz Keskin yöresine ait Ee, Hacı Taşan ustamızın kaynaklığını etmiş rahmetli ustamız Hacı Taşan'dan Allı Turnam Bizim Ele Varırsan türkümüzü e, nota ve solfejini yapmaya çalışacağım. İyi çalışmalar, iyi dinlemeler diliyorum. E, şan kısmı biraz e, zor gelebilir. İyi takip edersek başarıya ulaşırız. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Kara düzende akordumuz do. Evet. Re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, do, re, do, re, si, la, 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 do, si, la, la, sol, do, si, si, la, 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 la. Evet, eserimiz bu. Şimdi bunu yavaş yavaş birleştirelim. Birinci ölçümüz re, do, re, mi, re. Bir daha alıyorum. Re, do, re, mi, re. Yani üç, bir, üç, üç, bir. Mi, re yani. Re, do, re, mi, re. Vuruşumuzda vur, çek, vur, vur, çek şeklinde. Mi, do, si. Yani vur, çek, çek. Si bemol iki komasını kullanıyoruz bu türkümüzde. Evet, birinci ölçümünü söylüyorum. Re, do, re, mi, re, mi, do, si. Evet, ikinci ölçümüze geçtim. Do, si, do, re, do, re, si, la. Bir daha söylüyorum. Do, si, do, re, do, re, si, la. Şimdi ikisini birleştirdim. Re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, do, re, do, re, si, la. Evet, geçiyorum. Üçüncü ölçümüz la, la, do, si, la. Burada karar yapalım. Akort biraz kaçmış olabilir. Ee, devam edelim. Kaydı bozmayayım. Normalde e, boş alamaz mıyız dediğinizde o da olabilir. Yani şöyle dolu alsak. Evet, şimdi e, devam ediyorum. üç ölçü. Re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, do, re, do, re, si, la, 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 do, si, la. Evet, dördüncü ölçüye geçiyorum. La, sol, do, si, si, la, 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 la. Hep sonunda da dört tane karar biliyoruz zaten standart olarak. Orayı bir daha alayım. La, la, do, si, la, la, sol, do, si, si, la, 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 la. Evet, şimdi hepsini çalıyorum. Ee, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, do, re, do, re, si, la, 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 do, si, la, la, sol, do, si, si, la, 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 la. La, la, do, si, la, la, sol, de, sol dediğimiz hangisi? Acaba orta tel sol mü? Yoksa ince sol mü? Üst tel boş sol. Akort biraz kaçmış. Evet. E, şimdi şan kısmına geçelim. Es, fa, sol, la, la, do, si, la. Fa diyez basıyoruz. Fa, sol, la, la, bir, bir, bir geliyoruz. La'ya kadar. Fa, sol, la, la, do, si, la, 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 si, la, la, la. Bir daha alalım. Es. Fa, sol, la, la, do, si, la, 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 si, la, la, la. La, la, do, si, la. La, la, do, si, la da dört, iki, bir alıyoruz. La, la, do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. bir, iki, bir, iki, iki, bir böyle geleceğiz, tamam mı? bir, iki, bir, iki, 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 solda kalacağız. La, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. otuz ikilik notlar. Bir daha toparlayalım. Es. Fa, sol, la, la, do, si, la, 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 si, la, la, la. La, la, do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Fa, sol, la, la, do, si, la, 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 si, la, la, la. İki kere. La, la, do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Evet, şimdi devam ediyorum. Burayı iki kere çaldıktan sonra. Fa, sol, la, la, do, si, la, la, sol, la, fa. Burada motif değişti. Es. Fa, sol, la, la, do, si, la, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re. Sol, mi, mi, re. Re, re, sol, re, re. Bir daha toparlayayım üçüncü bölümü. Fa, sol, la, la, do, si, la, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re. Re, re, sol, re. Re, re, sol, re. bir, dört, bir geleceğiz, tamam mı? Re, re, sol, re, re. Şan kısmı e, re, re, do gelecek. Yani re, do, re, mi, re değil de re, re, do, re, do, si. Yani gülüm gülüm diyoruz ya, işte o bölümde re, re, do, re, do, si, do, si, do, re, do, re, si, la, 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 do, Si, la, la, sol, do, si, si, la, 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 la şeklinde bitiriyoruz. Şimdi şanı komple bir toparlayayım ben. Es, fa, sol, la, la, do, si, la, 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 si, la, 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 do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, la, do, si, la, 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 si, la, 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 do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, la, do, si, la, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re, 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 sol, re, re. Re, re, do, re, do, si, do, si, do, re, do, re, si, la, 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 do, si, la, la, sol, do, si, la, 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 la. Dört tane kara. Sonra başa döndük. La, la, do, si, la, la, sol, do, si. Burada tarama yapabiliriz iyi öğrendikten sonra. Umarım faydalı olmuştur değerli müzikseverler. Sağlıcakla kalın diyorum. İyi günler.